Günün öne çıkanı.
Çözüm. Çin, Ukrayna krizinin çözümü için önerilerde bulundu. Çin Dışişleri Bakanlığı tarafından bugün yapılan açıklamada, Ukrayna krizinin çözümüne ilişkin Çin'in tutumu beyan edildi. Çin'in tutum beyanında, tüm ülkelerin egemenliğine saygı gösterilmesi, soğuk savaş zihniyetinden vazgeçilmesi, ateşkesin sağlanması ve savaşa son verilmesi, barış müzakerelerinin başlatılması, insani krizin aşılması, siviller ve savaş esirlerinin korunması, nükleer santrallerin güvenliğinin sağlanması, stratejik risklerin azaltılması, tahıl sevkiyatının güvence altına alınması, tek taraflı yaptırımlara son verilmesi, endüstri ve tedarik zincirlerindeki istikrarın korunması ve savaş sonrası yeniden yapılanmanın hızlandırılması ilkelerinin bulunduğu 12 madde yer aldı.